Mektubu gelmez yarın, ah çektim derin derin. Mektubu gelmez yarın, ah çektim derin derin. Allah aşkına olsun, yarimden haber verin. Allah aşkına olsun, yarimden haber verin. Oy nidem, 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 yar nidem, nidem, nidem. Beni derde düşürdün, dermana kime gidem? Oy nidem, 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 yar nidem, nidem, nidem. Bu yara felek yarası, dermana kime gidem? Saygılarımla Şeref'ten.